Bugün günlerden per Cuma, Cuma akşamı. Evet arkadaşlar, yine bir gün balıktayız. Mehmet amca, ben, kat, katliamcı, katliamcı Ergin.
Tabii ki vazgeçilmez kardeşin Ergin. Beni de çeksen lan.
Ee, şu anda e, yedi tane antenli aldık. Bir tane daha şu anda şu anda geliyor bir tane daha yolda.
Açılışı, açılışı kim yaptıysa başından söyle.
Açılışı Mehmet Başkan yaptı.
Sekizincisi geliyor.
Arkasına ben, sonra Ergin abi. Şu anda daha devam ediyor. Çok güzel bir yer bulduk. Efsane bir yerdeyiz. Evet hadi çocuğum. Gel kızım. Yavaş, sakin ol. Sakin ol kızım. Gel kızım.
Of.
Gel kızım. Gel kızım.
Of oğlum bu ne lan, Allah belanı vermesin.
Gel kızım. Evet arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan, insan değil bu lan.
Katliam yapıyoruz. Ve daha devam ediyoruz.
Oğlum bu kaç kilo lan?
Saygılar, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Kaç kilo lan bu?
Hayırlı geceler arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan?